Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba.
Arkadaşlar görüyorsunuz Pelin'in önünde böyle bir sürü Kuromili, Hello Kitty'li sürpriz yumurtalar var. İki tane almıştık. İki tane aynı çıkmıştı. Birini arkadaşımıza verdik. Ve bu kaldı elimizde şimdilik. Şimdi biz ne çıkartmaya çalışıyoruz?
Şimdi ben bir şey yapayım. Kuromi.
Evet, kuromi çıkartmaya çalışıyoruz. Bakalım Pelin Kuromi'yi çıkartabilecek mi?
Şimdi burada. Şimdi bak ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın? Dönmez ki o.
Şimdi bunu döndüreceğim. Ne kadar dönerse.
Tamam. Tamam.
Ha, bu kafası nereye bakıyorsa o.
Tamam.
Onu açacağım.
Tamam. Hadi bakalım, belki ilkinde çıkarırsın.
Bir de ben şöyle bir şey fark ettim. Mesela bunda hellokitty farklı gözüküyor.
Hepsinde farklı.
Bunda üstü farklı. Bunda Kuromi'nin
Arkadaşlar yalnız bu arada ben söyleyeyim. Ben iki tane hellokitty almıştım. Yani Kuromili hellokitty almıştım. yüz liraydı tanesi. Fakat şok marketlere gelmişler. E, tanesi yetmiş lira. Bilginiz olsun. Almak isteyen olursa yetmiş liraya şok marketlerde var.
yetmiş. altmış değil mi?
yetmiş, altmış dokuz doksan küsür, yetmiş lira.
Ben yapıyorum.
Evet. Nefes nefese kaldım ben de. Tam o, tam bence şuna değdi.
Bu da bak. Buna da yedi.
Tamam. Hadi bir daha yap o zaman. Ya da onu açsan bilirsin.
Tam ona bak ya.
Nasıl yapıyor? Ya, hangisini yapacaksan yap.
Tam şu ikisini yapayım. Yine böyle şey yapayım.
Önce hayır, sırayla yap. Öyle yapma.
Tam buradan başlayayım mı?
Hayır, sen bir, bir tane aç bakalım.
Bu.
Onu mu seçiyorsun? Şimdi bakalım arkadaşlar.
Bu denk geldi. Ben de bunu istiyorum.
Şimdi bakalım. Üstüne hellokitty ve kuromi var. Umarım Kuromi'dir.
Umarım.
hellokitty çıktı bize arkadaşlar. Ve bir sürü Hello Kitty'miz var. Kuromi istiyoruz artık.
Yırtmadan açayım dedim de.
Evet. Bakıyoruz. Çok güzel açıldı.
Aa, çok güzel ses çıktı.
Evet. <gasps> Pelin merak ediyorum. Üstten belli ediyor mu?
Evet. Hediye.
Sevinmediğine göre.
Hediye.
Kaç çeşit var yani şey olarak kağıdında?
bir, iki, üç, dört. Hangisi? Hello Kitty mi şey?
Yani hepsi yani.
Ya burada
Kuromi kaç tane var mesela?
burada beş tane göster, dört tane gösteriyor.
Gösteriyor.
Hello Kitty'den mesela üç tane gösteriyor ama bu farklı yani.
Evet, bize mesela bu çıkmıştı bu seriden.
Burada gözükmüyor. Burada gözükmüyor. Bu da gözükmüyor.
Şimdi bakayım. Arkadaşlar ben kro, kuromi istiyorum.
Tam göstermiyor.
Ama hangisi çıkarsa fark etmez. <coughs> Kuromi istiyorum Pelin lütfen. Yine mi hellokitty?
Arkadaşlar ya inanmıyorum yine.
Oturuyor en azından. Ha?
Bundan var mıydı bizde evde?
Onun benzeri vardı. Oturanı vardı da aynısı değildi.
Var değil mi? Ha, aynısı değildi. Arkadaşlar bir Hello Kitty'miz daha oldu. Ya Kuromi neredesin? Evet, Kuromi çıkmadı. Şu ikisi. Tamam. Pelin.
Bu kez ben sesinden bakacağım.
Yani on, hatta önceki videoyla on iki tane aldık. Bir tane Kuromi buluruz diye düşünüyorum.
Ya ben bunu istiyorum.
Tamam. Şimdi bakalım onu da çıkarabilecek mi Kuromi'yi?
Hemen de karar verdim.
Kuromi, Kuromi.
Öyle mi?
Krom, Kuromi.
Krom.
Krom, Kuromi, Kuromi. Lütfen Kuromi, lütfen. Pelin çok rica ediyorum ya. Kuromi istiyorum.
Var.
Umarım.
Var. Ben de kuromi istiyorum. Ben bir şey diyor mu?
<laughs> Hello Kitty'lerimiz çok. Lütfen Kuromi verin bize.
Hellokitty her şeyden var yani. Hacı Yatmaz da var.
Hacı Yatmaz da var. Bunlardan da var Hello Kitty. Ama Kuromi'miz yok. Yine Hello Kitty sanki öyle bir izlenim aldım suratından.
Um, şimdi. Bu da böyle bir şey. Bu bizde vardı.
İnanmıyorum ya. O bizde var. Evet, bu da Hello Kitty arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Bir tane Kuromi'li yok. Şimdi bir daha bakacağız. Çıkanlar bunlar arkadaşlar. Bu önceki videoda çıkmıştı iki tane. Bu çıktı şimdi. Bu çok tatlıymış bu arada.
E, oturuyor.
Evet, çok tatlı. Bundan, bunu da çok seviyorum ama bu bizde var.
Hani sen bir tane seç.
Evet.
Şunu sen seç.
Şimdi ben bunu seçmek istiyorum. Direkt bunu aldım.
Sırayla gidiyoruz.
Direkt onu aldım. Bakalım ondan ne çıkacak. Kuromi'yi bulursan.
Ne? beş bin T L ver.
Kuromi'yi bulursan yarışması.
Ben vermem para.
İki tane açtık arkadaşlar. İkisinde de Kuromi yok. Üçüncü. Üçüncü.
Hmm.
Kuromi.
Kuromi.
Kesin Kuromi.
Keşke.
Ama uuu yaptın.
Çünkü ışıklı.
Ya ama bu da bakayım.
Bu var. Aynısı var.
Bu da var bizde arkadaşlar, ışıklı.
Işıklısı da var. Bu ışıksız.
Evet, aynısı, bu ışıklı, bu ışıksız, bu da var bizde.
Aynısı. Işıksız.
Yani bunları istemiyoruz ki. Bu var, bu var, hepsi var. Sadece bu yoktu bizde. Evet arkadaşlar, çıkanlar bunlar. Hala Kuromi'yi bulmuş değiliz. Kuromi bulmak bu kadar zor olmasa gerek.
Artık bak şu sürekli eline çarpıyor ve bu tarafa gittiği için ben bunu açmak istiyorum.
Onu mu diyorsun?
Evet.
Tamam. Ya bundan lütfen Pelin, rica ediyorum senden, lütfen bundan Kuromi çıkar artık. Sürekli Hello Kitty çıkarıp duruyorsun. O Hello Kitty. Yuvarlak gibi.
Ben şüphelendim.
Kuromi sanki kulaklı mulaklı bir şey.
Bu da şüpheli. Bu değil ya. Bu şüphesiz. En şüphelendiğimiz şu ikisi.
Bence diğeri.
Hı.
Ama bilmiyorum hangisini istiyorsan onu aç.
Ben bunu istiyorum.
Arkadaşlar eğer bundan da kuromi çıkmazsa gerçekten bu videoyu sonlandıracağım. Çünkü kaç tane açtık?
Çıkarsa?
Bu dördüncü mü? Evet, bu dördüncü arkadaşlar.
Evet.
Bu dördüncü ve halen kuromiyi bulamadık. Ve iki tane daha açmıştık. Altı tane açtık ve halen kuromi yok. Üstten bir bakacağım.
Yok. Yok. Bakma. Keşke senin.
Bence bu Hello Kitty. Bana göre öyle. Aç bakalım. Hem de pembeli bir şeye benziyor.
Pi.
Aynısı mı? Aa, ama o tatlıydı.
Neyse en azından bundan yoktu.
Evet. Bu bizde yoktu.
İki tane oldu.
Bu bizde yoktu arkadaşlar. Bu güzeldi. Yani ama hiç olmadı gerçekten. İki tane bundan çıktı. Bunu dediğim gibi bir arkadaşımıza verdik. Bir tane bundan çıktı. Ee, bundan vardı zaten. Bundan yoktu. İki tane çıktı. Bundan vardı zaten. Ee, yani anlayacağınız arkadaşlar dört tane açtık ve dördünün içinde de kuromiyi Pelin bulamadı.
Değil mi?
Evet, kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kaldı arkadaşlar. Sonraki videomuzda da tekrar kuromiyi arama videosu yapacağız. Kuromiyi bulacağız diye düşünüyoruz.
Bunda var.
Hoşçakalın diyelim şimdilik.
Tamam.
Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.